Dua mürşittir muhterem kardeşlerim. Mürşidimiz yani Cenab-ı Hakk'a el açmak, öyle değil mi? Dua etmek, ondan istemek. Leyse beynel abdi ve beyne rabbihi vasitan. Allah ile kul arasında vasıta olmaz muhterem kardeşlerim. El istiharetu beyneke ve beynallah mübaşereten. Onun için alimlerimiz der ki istihare var ya biz, yani istişare yaptıktan sonra ne yaparız? İstihare. Ne demek? Allah'ım ben elimden geleni yaptım, artık bana kolaylık ver, doğru yolu göster. İşte bu ancak kul ile Allah arasında olur. Başkasını katmayın diyor dinimiz muhterem kardeşlerim. Çünkü Allah işitir. Ve huves-semi'ul alim. La tahfa aleyhi hafiye. Hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Ücibu daveted da. Her şeye de hemen icabet ederim. Yeter ki dua edin. O zaman geriye ne kalıyor muhterem kardeşlerim? Dua etmesini bilmek. Halik-i Zülcelal vel Kemal'dan istemesini bilmek kalıyor. Niye? Çünkü Allah Celle Celaluhu ilmi mutlak, hükmü mutlak, icabeti mutlak, kudreti mutlak, iradesi mutlak. Ne demek yani? Bir şey yapmak istediği zaman mutlak güç kuvvet sahibidir. Hiç kimseye sormaz, danışmaz. Kapısında veziri yok, hem ahaddir, naziri yok, muini destigiri yok, ganiyyul, müstean Allah. Allah'ın kapısında danışmanı yok ki. Birileri bir şey istediği zaman hele bakalım şu kulum bir şey istedi, danışmanlarım hazineye bakın var mı diye sorar mı? Yok. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Ancak Allahu Teala bir şey istediği zaman ol der ve olur muhterem kardeşlerim. Kefa bike kuvveten en tedurallah. Senin gücün kuvvetin Allah'a dua etmendir. Allah'a dua etmen sana güç ve kuvvet olarak yeter. Allah'a elini açıp da ondan istemen. Ya in eradte en tekune akven nas fetevekkel alallah. Onun için alimlerimiz buyuruyor ki insanların en güçlüsü olmak istiyor musun? Evet. Öyleyse Allah'a tevekkül et. Allah'tan iste. La kuvvete illa billah. Bütün güç ve kuvvet Allah'ındır. Zengin olmak istiyorsan bil ki mülk Allah'ın, ondan iste. Kerim olmak istiyorsan bil ki ekram, kerim olan Allah'tır, ondan iste.